Programımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü konuğumuz İYİ Parti Kestel İlçe Belediye Başkan Adayı Mustafa Atılgan. Öncelikle Mustafa Atılgan kimdir? Tanımayanlar için kendimizi tanıtır mıyız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz partimize. Ben Mustafa Atılgan, bin dokuz yüz yetmiş dört Kestel'de doğdum. Bulgaristan göçmeni, devlet memuru bir baba, Yunanistan göçmeni, ev hanımı bir annenin oğlu olarak dünyaya geldim. İlk orta öğrenimimi Kestel'de tamamladım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kuleli Asker Lisesi'ne okumak üzere gittim. doksan ikide Kuleli Asker Lisesi'nden, daha sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Topçu Teğmen olarak Kararı Okulu'ndan mezun oldum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında meslektaşım, eşim Sibel Atılgan'la evlendim. Bir kızımız var, e, avukat, Ankara Barosu'na kayıtlı. E, sırasıyla e, Çankırı, Mardin, Çorlu, Kars, Hakkari, Kıbrıs, Ankara, e, arada geçici görevle Kosova'da ve e, Irak'ta sekizer ay süreyle görev yaptım. E, mütakiben iki bin yirmi iki yılında emekli oldum. E, Kestel'e yerleştik. E, iki yıldır burada oturmaktayım. Süs bitkileri ve peyzaj işiyle uğraşıyorum.
Bildiğimiz kadarıyla ilk asker kökenli aday sizsiniz. Kestellilerin size karşı tepkisi ne oluyor? Nasıl oluyor?
E, ilk başta bir kere bizim halkımızın askerlik mesleği e, kırmızı çizgisi, e, kutsalı. Bütün yirmi yaşına gelmiş her Türk genci vatani görevini yapmak için e, bizlere emanet ediliyor sonuç itibariyle. E, herkes karşısında kendi askerlik yaptığı dönemdeki komutanını görüyor bende. Dolayısıyla muhabbetimiz şu anda çok sıcak, ilişkilerimiz çok sıcak. Karşılıklı muhabbetle e, ben onlara projelerimi anlatıyorum, onlar bana askerlik anılarını anlatıyorlar. Çok güzel bir e, seçim propaganda dönemi geçiriyoruz.
İYİ Parti'nin Kestel Belediye Başkan adayısınız. Ee, sizce Kestel'in görebildiğiniz büyük sorunları nelerdir?
Ee, sevgili kardeşim, iki yıldır ben de bu Kestel e, ilçesinde ikamet etmekteyim. E, bütün Kestel halkı gibi birinci öncelikli problemimiz onların düşündüğü gibi hava kirliliği. İkinci sırada e, bana göre su kaynaklarının etkin ve düzenli kontrol edilip kullanılması. Üçüncü sırada da trafik gelmekte. Bunun dışında Kestel e, hen, henüz e, modern bir köy görünümünde. Daha henüz ilçe vasfına, modern bir şehir vasfına kavuşmuş değil. Çünkü e, gerek imkan, e, sosyal yaşam için sunmuş olduğu imkanlar, e, örneğin dışarıdan bir misafiriniz geldiğinde oturacağınız bir yer yok. E, örneğin e, ulusal düzeyde marka olmuş hiçbir e, dükkan, hiçbir işletme henüz ilçemize gelmiş değil. E, biz bunların buraya gelmesi için e, aday olduk. Biz onları buraya getirebilir miyiz düşüncesiyle aday olduk.
Peki Kestel için projeleriniz nelerdir? Belediye başkanı olduğunuz zaman projelerinizi bize açıklar mısınız?
Öncelikle e, Kestel'in içerisinde yapılmış olan yirmi yıllık bir iktidar partisinin e, belediyesi olarak yapılmış olan e, bana göre her şey yapılmış durumda. Barınağından huzur evine kadar, devlet hastanesinden okullarına kadar, varıncaya kadar her şey yapılmış durumda. Ben seçildiğim takdirde önceliğimi kırsal köylerimize vereceğim. Çünkü e, bu pandemi süreci bize anlattı ki e, cep telefonunun yenmediğini, arabanın yenmediğini, evin yenmediğini, eğer üretmezsek aç kalacağımızı, eğer köylülerimizi köyde tutma, tutmayı başaramazsak ki şu an e, bütün köylerimizde bir hobi bahçesi, yabancılara toprak satma, e, tarım arazilerini bölüp küçülterek bir hobi bahçesi haline getirerek e, dışarıdan gelenlere toprak satma e, merakı ve hevesi mevcut. Gençlerimizi köyde tutmak için e, projelerim var. Kestel'in genişlemesini de zaten baktığınız zaman Kestel'in dört bir tarafı e, organize sanayi bölgeleriyle kapatılmış durumda. Kestel'in büyümesine yani imkan yok. iki bin otuz üç yılında Kestel'in nüfusunun yüz elli bin yüz yetmiş beş bin bandında olması bekleniyor. Bunun şehrimizin trafiğini, ilçemizin trafiğini kaldıracağını düşünmüyorum. E, biz büyüyeceksek, biz e, gelişeceksek köylerimizi geliştirerek bunu başarabileceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla benim bütün e, projelerim ağırlıklı olarak köylerle ilgili. Örneğin e, meydan yapmışsınız. Meydan ancak insanla güzelleşir. İnsanla, e, insanlar varsa meydanda anlam kazanır o meydanın orada olması. Bizim meydanımız boş. Biz oraya e, otuz tane triporter, üç tekerlekli e, pırpırlardan alıp bunları dükkan haline getirip e, meydanın çeşitli yerlerine koyarak ilçemizde bulunan bayanlarımıza ve beş adedini muhtarlarımıza köyden getirecekleri ürünlerini satmak için, e, bayanlarımız evde hazırladıkları e, ürünlerini satmak için meydanda e, bunları dükkan gibi tahsis edeceğim. Aynı zamanda bu otuz tane e, triporter bizim köylerde yapacağımız festivallerin e, ana omurgasını oluşturacak. Nedir? Çat-, örneğin Çataltepe Karaincir, hasat zamanı birinci Çataltepe Karaincir Festivali. Bu festivali de ilçemizdeki derneklerle dışarıdan hiç sanatçı getirmeden onlara görevler vererek onlarla birlikte işte folklor ekibi, satranç ekibi, ne bileyim futbol takımı, e, e, varsa yöresel sanatçıları ve yöresel yemekleriyle birlikte benim hedefim Bursa'dan bir elli bin kişiyi getirmek. Bu Köy ekonomisine katkı sağlayacak, köyün tanıtımına katkı sağlayacak, ilçemizin tanıtımına katkı sağlayacak. Aynı şekilde Serme, Barakfaki, nihayetinde bu festivallerle ben bir tane daha Cumalı Kızık çıkarabilir miyim? beş yıl boyunca onun muhasebesini yapacağım. Bir tanıtımını yapacağım. Acaba içlerinden bir tane Cumalı Kızık çıkar mı yirmi dokuz köyümüzden? Ee, ayrıca köylerimizin imar planları hazırlanıyor. Devam eden bir proje. Çünkü mevcut belediye başkanı da üzerinde çalışıyor onun. Biz e, devam ettireceğiz. İmar planlarını çıkaracağız yerinde. Köylerimizin, yani bizim genişlememiz köylerle olacak. İlçemiz sıkıştı, daraldı. Yani ilerleyebileceği bir alan yok. İmar planlarını yeniden hazırlatacağız köylerimizin. Gençlerimizin taleplerine kulak vereceğiz. Halı saha istiyorlar, kütüphane istiyorlar, kafe istiyorlar. Yani e, kahvehanede oturmak istemiyorlar köyde kalmak için. Bilardo masası istiyorlar. Yani bu köylerde e, sahadaki çalışmalarımızdan bize e, geri dönüşler. Aynı şekilde ben e, Orman Bakanlığı ile birlikte bir protokolle e, Orman Bakanlığı'ndan alacağımız çöğür tohum desteğiyle e, köylerimize bunları vermeyi düşünüyorum. İzmir e, Ödemiş ilçesinde bir Bozdağ diye bir yer var. dokuz tane yaklaşık köyü var. Bu köyler bu süs bitkileri ve peyzaj üzerine e, satış yapan firmaların aramallarını oluşturuyor. Bizim Kestelli e, üreticiler gidip bu aramalları buradan alıyorlar. Aynı hava şartları, aynı toprak verimliliği bizim köylerimizde de mevcut. Ben onlara bu tohum, fide, çöğür desteğiyle onları üretime teşvik edeceğim belediye başkanı olarak. Gübre desteği vereceğim aynı şekilde. Ee, yine e, geçen gün söz verdim <laughs> onlara, yollarla ilgili sıkıntıları var. Yollarını düzelteceğim. Kestel'e gelince, Kestel'de e, mevcut hemen bizim e, Kale Mahallesi diye tabir ettiğimiz yerde bir Mandıras Deremiz var. Mandıras Deresi'nin kenarına ulusal markalar Watson, e, Gratis, e, reklama giriyor mu bilmiyorum, söylüyorum ama <laughs> yani ulusal markaları oraya getirip sağlı sollu Mandıras Deresi'nin yan, hayatı ve sosyal yaşamı canlandırmak istiyorum orada.
Problem değil.
Oraya bir yürüyüş yolu planlandı e, eski mevcut yönetim tarafından. Ben dükkanlarla orayı süsleyip e, bir yaşam alanı oluşturmayı düşünüyorum. E, İlçemize gelecek olan insanların da orasını ziyaret edeceğini düşünüyorum. Aynı şekilde turizmle ilgili yaklaşık bir milyon kişi hafta sonları piknik maksadıyla bizim ilçemizi ziyaret ediyor. Fakat bunlar ilçemize uğramadan yukarıki yolları, işte Derekızık Şelalemizin yolunu, Alaçam yolunu kullanarak ilçemize uğramadan gidiyorlar. Onların yönünü bu tarafa çevirebilir miyiz? Ee, onun çalışmalarıyla meşgul olacağız. beş yıl boyunca ne yapabiliriz? Oraya işte Derekız'ın Orhaniye yol ayrımında bulunan boşluk alana bir yazlık sinema, araçlarla girilebilen, yanında oturulabilen açık hava sineması inşa etmeyi düşünüyoruz. Bir uçuk projem daha var Kestel'le ilgili. İki tane konutlar var. Yukarıda macir konutları, bu tarafta TOKİ. İkisinin arasındaki vadi buz, hemen Buz Sarayı'nın arkasında bir teleferik hattıyla her iki tarafa birer kafeterya e, olur diye düşünüyorum. Göreve gelirsek bunu da yapacağız. Kestelli hemşerilerimize buradan söz veriyoruz.
Kestel Belediye Başkanı olduğunuz takdirde bizleri nasıl bir Kestel bekliyor?
Bir kere vizyonu açık, her türlü görüşe kapılarını açmış, belediyenin kapısını kaldırmış, Kes belediye herkesin belediyesi olmuş, randevu sistemi olmayan bir belediye başkanı bekliyor. Odasında oturmayan, sürekli olarak köyleri gezen, dışarıda ne yapabiliriz? Bir kere belediyeye dört tane mühendis almayı düşünüyorum. İngilizce, Almanca, Fransızca iyi seviyede bilen. Bunlarla birlikte Avrupa Birliği'nin hibe kredilerini koşturacağız. Projelerimize kaynak oluşturmak için. Ee, sürekli üretecekler. İşte, işte ne lazım? Gözede'ye buzhane lazım. Takip edeceğiz. Ne lazım? Barakfaki'ye kapalı sulama sistemi lazım. Takip edecekler, hazırlayacaklar <coughs> projeyi. Bu projelerin hazırlanması dışarıda yaptırmaya kalksanız on beş bin dolar. Hiçbir belediye başkanı bu riske girmiyor. Yani çünkü onaylanma garantisi yok. Biz belediyeye bu arkadaşları alacağız. Aynı zamanda da hükümetimizin bakanlıkları vasıtasıyla bize sunmuş olduğu hibe destek kredilerini kovalayacağız. Buradan gelecek kaynakla da projelerimizi <laughs> hayata geçireceğiz Kestel'de. Kestel'de e, trafikle ilgili çok büyük bir sıkıntı var. Bu trafiğin normale dönmesi için ilk meclisimizde, komisyonlarda karar aldıktan sonra eski uygulamaya, tek yön uygulamasına Büyükşehir'e başvuracağız. Bunun kaldırılması, Kestel'de bunun tutmadığı, kaldırımların genişliğinin vatandaşta rahatsızlık yarattığı, bunun işgaliyeye sebep olduğu. Ne kadar büyük kaldırım yaparsanız mecbur dükkan sahibi bu kadar adam yürümüyor diye önüne bir şeyler koyuyor dükkan. Zabıtayla, belediyeyle esnafı karşı karşıya getirdiği. E, maalesef e, bu bizim sorunumuz değil. Bizden önceki yönetimlerin sorunu. Böyle bir şehir planlamacılığı göstermedikleri için Kestel yani on yılda, on beş yılda bu kadar çok büyüyeceğini tahmin etmedikleri için sıkıntı. Dükkanların önünde araç kalabalığı, malzeme indiren kamyonların kalabalığı vesaire vesaire sürekli olarak e, sıkıntı Kestel'in içerisinde. Nefes alamıyor insanlar. <laughs> Yani trafikten, hava kirliliğinden nefes alamıyor.
Evet, hava kirliliği için konusu açılmışken hava kirliliği için bir projeleriniz, çalışmanız var mı?
E, var. Öncelikle bir kent konseyi oluşturmamız gerekiyor. Bu siyasi iradenin üstünde Kestel'in e, vasıflı insanlarından, emekli askerlerden, emekli e, polislerden, emekli memurlardan, e, Kestel'in içinde emekli siyasetçilerden, belediye başkanlarından, meclis üyelerinden Bir siyaset üstü bir kent konseyi oluşturmayı düşünüyorum. Altını sivil toplum örgütleriyle donatmayı düşünüyorum. Nedir? Temiz hava almak anayasal hakkım platformu. E, nedir efendim? Kanserle Mücadele Derneği. Ne, nedir efendim? Sigara ve alkolle ve kötü alışkanlıklarla Mücadele Derneği. Bunun altını doldurduktan sonra üniversitelerimizi davet edeceğiz. Buyurun gelin. Araştırın. Hava kirliliğinin sebebi ne? Biz şu anda benim önümde Kestel'in havasının neyi kirlettiğini bana gösterecek, bana bir e, kılavuzluk edecek bir rehber de yok, yapılmış bir çalışma da yok. Ancak havanın neyi kirlettiğini tespit ettikten sonra çözüm önerileriyle beraber Kent Konseyi'ne sunup buyurun bu havamızı kirleten şey belki egzoz, belki kömür, sobalarda yakılan kömür, belki de Uludağ'ın varlığı. Bilmiyoruz şu anda. Uludağ'ın engellemesi rüzgarı. Sürekli olarak güneyden, güneydoğudan esen lodos. Bilmiyoruz. Bilimsel bir çalışmanın neticesinde ortaya konacak. Sanayi ise sanayi. Hepsinde mücadele etmeye hazırız. Ama bilimsel bir veri olmadan benim etrafımda havanın kirliliğini ölçebilecek bir şey, sistem, mekanizma yok. Önüme koyarlarsa bilimsel bir rapor, ben de bunun çözüm öneriyle birlikte halkımıza sunarım, meclisimize, belediye meclisine sunarım. Ancak o şekilde hareket edebiliriz. Ha, şunu kişisel olarak yaptım. Nedir? İşte çimento fabrikasının kapasite arttırımını partimiz e, mahkemeye vermiş durumda. Bununla ilgili bir platform hazırlayacağız. Neden? Oradan gelen bir katı, katı yakıt yakmasıyla ilgili, gelen çöplerin yanmasıyla ilgili veya ayrıştırılmış, elenmiş çöplerin yanmasıyla ilgili bir sıkıntı var. Ee, geçenlerde de televizyonlara, ulusal medyaya dahi konu olmuştu bu konu. Ben de takip etmiştim.
Evet.
Bununla ilgili bir mahkemeleş, mahkemede hesaplaşacağız. Bursa'da hakimler var mı yok mu göreceğiz. Veya biz haksızsak onlar da bize aynı şekilde kendi sunumlarını yapacaklar. Diyecekler ki bizden kaynaklanan bir şey yok. Sorun tamamen e, tesadüf veya başka bir şey. Ancak öyle öğreneceğiz.
Öncelikle teşekkür edelim bizleri kabul ettiğiniz için. E, Son olarak söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Var. E, otuz dört yıllık meslek hayatımda bir insanın en değerli hazinesi evladıdır. yirmi yaşına getirmiş evladını bizim gibi komutanlara emanet ettiniz, güvendiniz, sağ salim burnu kanamadan size geri teslim ettik. İnşallah aynı ruh, aynı düşünceyle Kestel Belediye Başkanlığı'nı da bana layık görürseniz, emanet ederseniz ben de sizi yarınlara, iki bin otuz beşlere, on beş yıl sonrasına, yirmi yıl sonrasına götürecek olan vizyonu ortaya koyarak yapacağım hizmetlerle, alnımın akıyla bu işten çıkacağıma inanıyorum. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür.